Hepinize selam arkadaşlar. Günaydınlar, günaydınlar. Videolarımızı izlemeye devam edin. Sizin için Brawl Stars'a devam ediyoruz ve 50.000 toplanan eşiğe ulaşılmış. 10 elmas aldık. Elmasımız toplamda 24 oldu. Dükkana bakalım neler varmış. Ücretsiz 16 saat, ücretsiz bir gün. Bakalım ücretsiz bir şeyimiz var mıymış? Kilitli daha. Bakalım, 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 bakalım. 25 taş istiyor. Tabii ki de almayacağız. Çıkalım. Savaşçımızı değiştirelim. Benim kızım bunu oynuyor genelde. Ben boğucuyum. Boğuyu aldık. Seçtik. Yeni etkinliklerimize bakalım. Etkinliğimizi açtık. Etkinliğimizi açtık. Etkinliğimizi açtık. Haydi oynayalım. 3'e 3 vs 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Toplam 12 kişi. Haydin bakalım. Siz onu vurun, ben gidip alayım. Hı. Birlikte hareket edelim. Birlikte hareket edelim. Gitmeyin bir yerlere. Oo, takım sayısı 3 kaldı. Öbürleri vuruyor vallahi maşallah. Biz öyle boş boş geziyoruz. Biz de bir siftah yapalım o zaman. Siftahımızı yaptık. Elmaslarımızı topladık. Şunu da alalım abi. Şunu da aldık. Çok güzel. Takım arkadaşımız yok edilmiş. Gel gel vur şunu. Oo, 2 saniye. 2 saniye. 1 saniye. Hemen beni bekliyorsunuz. Beni bekliyorsunuz. Çıktım. Çok güzel. Sür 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 sür. Mükemmeliz ya. Mükemmeliz. İlk galibiyetimizi aldık. Takımımız birinci oldu. Çıkış diyelim. Savaş topu. Hadi nakavta geçelim. Oyna diyelim. Oyuncularımız tamam. Oo, 5'e 5. Haydi bakalım. İzleyen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Turbo time!
Hep beraber gidelim haydi. Bak ta nereden sıkıyor, bak bak ta nereden sıkıyor. Siz niye sıkmıyorsunuz arkadaşlar? Görmüyor musunuz adam nerede? Bak görmüyor musunuz? Ta nereden sıkıyor bize.
Kaç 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 kaç. Kaçmamız lazım. 200 canımız kaldı. 300 canımız kaldı. Bir tur kaçmamız lazım. Siz sürün arkadaşlar. Sürün. Arkadan destek olarak geliyoruz. Sür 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 sür. Oo, öldük. Gençler sakın ölmeyin. Ölmeyin, şu eli alalım. İkiye tek kaldın, dikkat et. İkiye tek kaldın, bunu almak zorundasın. Haydi haydi haydi. Abi iki kişisiniz, dalsanıza ya. Teke tek kaldın. Ya gir gir git git git. Vur bir tane daha, vur bir tane daha. Abi vursana, niye kaçıyorsun? Gözünü seveyim, niye kaçıyorsun? Sağında sağında. Ha gel gel, vur bir tane daha. Çok güzel, işte bu. Teşekkür ederim turu kazandırdığın için. Haydi tekrar devam ediyoruz. Jiggle time. Nereden sıkıyorlar bizimkilere? Gel abi gel gel gel. Oo. Bak abi bak, 4 kişi ne güzel orada bekliyorlar. 4 kişi bizim adamımızı öldürdü. Of, çok az kaldı, çok az kaldı. Çok güzel. Gel, desteğe geldim, desteğe geldim, desteğe geldim. Desteğe geldim, vur şuna. Abi canı çok az, canı çok az. Hadi ikiye tek kaldınız abi, girin. İkiniz bir yandan girseniz arkadaş. Gir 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 gir. Abi adam tek attı ya. Adam tek attı ya. Bizim adam temkinli oynuyor. Çok güzel. Ama onu görmen lazım.
This could get dangerous.
Haydi haydi. Sen bu maçı alırsın bence. Bence sen bu maçı alırsın. Çok güzel. Sür abi, sür sür sür. Baskı yap, sür. Şimdi dumanda zehirleneceksin. Sür sür sür. Sür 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 sür. Geberecek o, sür. Sür sür. Aferin aferin. Çok güzel, mükemmelsin. Ve turu kazandırdı. Turu kazandırdığı için teşekkür ediyoruz. Zaferimizi aldık arkadaşlar. Kazanma serimizi 2 yaptık. Tekrar oyna diyecekler mi bakalım. Çıkış yapalım buradan. Kutumuzu açalım. 1, 2, 3. Bu sefer direkt açacağım. Madem sadece Ender çıkıyor. Kutuyu direkt açtım. Tüm savaşçılar için güç puanı. Bende olan 138'miş.
Bakalım başka neye geçebiliriz? Hesaplaşma gün batımı manzarası. Çift yapalım. Bakalım bizimle kim oynayacak? Oyna diyelim. Oyuncularımız hızlıdan bulundu. Dıdıdıdın. Haydi bakalım.
I fight for my ancestors.
Fight fight fight.
Time to take out the rubbish.
Gel hadi seninle birlikte gideyim. Gel. Abi biz arkadakini öldürmeye çalışıyoruz. Sen bizi öldürmeye çalışıyorsun. Kardeş hayırdır? Mecbur arkadaşımızı bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Mecburen bekliyoruz. Şimdi geldi. Gel. Öyle bomba atmakla olmuyor kardeş. Öyle bomba atmakla olmuyor. Yukarıdakine mi diyorsun? Hadi yukarıdakine gidelim. Aldık. Vurma! Vurma! Kaç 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 kaç. Of, sıkıştık abi, sıkıştık. 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye. 2, 1 geldi. Dal şuna, dal şuna, dal. Dal şuna, dal şuna. Çok güzelsin. Yani ben çok güzelim. Vur bir daha yukarıdaki. Abi yukarıdakine vur, yukarıdakine vur. Çok güzelsin. Bir tık kaçarak oynamamız lazım. Canımız çok az. Abi arkadaşım yine öldü. Abi sen niye ölüyorsun durduk yere ya? Alabilir miyiz teke tek? Ne diyorsunuz? Belki alırız ya. Arkadaşımızın gelmesine 2, 1. Geldi. Haydi koçum. Haydi koçum. Haydi koçum. Vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Abi vur vur vur. Alman lazım onu. Alman lazım onu. Alman lazım. Cık, maalesef ikinci olduk. Neyse yapacak bir şey yok. İkinci olduk. En azından kazanma serimiz geldi. Çıkış yapalım arkadaşlar.
I'm strong as the mountains.
Ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım? Sıcak bölge oynayalım mı? Haydi sıcak bölge oynayalım. Konuşamadım pardon. Dıdıdıdın.
I am guided by the spirits.
Brawl, brawl, brawl. Nerede abi? Elemanlar nerede? Abi yok öyle hemen bomba atmak.
Abi sen ne yapıyorsun burada? Gelsene, gözünü seveyim ya. Hop hadi hadi hadi, aldık birini. Cık, alacaktık tam ya. Abi desteklesenize, siz niye bekliyorsunuz orada? Ben sizi anlamıyorum ya. Adam üstümüze bomba yağdırıyor. Siz bekliyorsunuz orada. Abi bir tur kaçmam lazım maalesef. Bizim arkadaşların biraz böyle geri gitmesinden dolayı kaçmak zorundayız. Abi dalın ya, dalın ya. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Girişin direkt, girişin şunlara. Abi %76 oldu. Yok abi, biz maalesef büyük ihtimal bu yarışı kaybedeceğiz. Alın şunları ya. Takımım sıcak bölgeyi ele geçirmiş. Ama %99. Abi gelin şuraya. Gelin yanıma gelin ya. Beni siz duymuyor musunuz? Düşman ele geçirdi. Siz öyle boş boş gezin abi. Siz öyle boş boş gezin. Yok abi, sizle takım makım olmaz ya. Yok. Çık abi, çık. Çık. Buradan bir yol olmaz. Savaş topuna geldik. Dıdıdıdın. 3'e 3. Bunu alabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Let's go, let's go, let's go. Bak bak, hemen soldan yanaşıyor bak. Gördün mü? Soldan da yanaşıyorlar, sağdan da. Bak top geldi. Şu topu bir alalım abi. Sen kime vuruyorsun kardeş? Hayırdır? Topu uzaklaştırırım arkadaşlar. Şuna gol atabilirsiniz. Bak çok yakın. Top çok yakın. Sür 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 sür. Al koçum şunu. Siz dalın abi, top bende. Siz dalın. Siz dalın. Aa, adam ta nereden gol attı ya. Biz de halen adamlarla uğraşalım. Aldım birini. Aldım birini. Birini daha aldım. Hadi abi neredesiniz ya? Hadi ya. Vur topa, vur da uzaklaştır bari. Vur. Vur uzaklaştır.
I fight for my ancestors.
Abi o golü atmamaları lazım.
Al koçum şunu. Sen de ben seni koruyorum. Devam et. Ölsem bile seni koruyacağım. Devam et. Abi canım çok azken adam bana tek attı. Bu tarafa getirmemen lazım. Elemanları bu tarafa getirmemen lazım. Elemanları bu tarafa getirmemen lazım. Abi elemanları bu tarafa getirmemen lazım. Götür götür götür. Çok güzelsin. Sür. Sür. Ben öleyim. Hiç sıkıntı yok. Ben öleyim. Sen topu götür. Sür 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 sür. Üçü de burada. Çok güzelsin. Üçü de burada. O golü atıp gel abi artık. O golü atıp gel. Mükemmelsin. Biz adamları oyalıyoruz. Sen golünü atıyorsun abi. Çok güzel. Çok güzel. Bu şekilde devam. Bu şekilde devam. Topu götür yukarıya. Yukarıya götür. Götür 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 götür. Çok güzel. Çok güzel. Götür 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 götür. Götür. Mükemmelsin. Götür. Mükemmelsin. Götür. Abi golünü sen at. Ben öldüm. Hiç sorun değil. Ben öldüm. Abi o top buraya gelmesin. Direkt gol olur. Bak biz atarsak da direkt gol olur. Onlar atarsa da direkt gol olur. Aldım örneğin birini. Sür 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 sür. Sür sür sür. Sür. Aldım birini daha. Sür. Uzaklaştırdım topu. Biraz vakit kazandık en azından. Abi vur vur Yunus vur Yunus vur. Yunus o top buraya gelmesin Yunus. Yunus o top buraya gelmesin. Gol mü? Gol mü? Tüh be. Abi atın şu maçı da bitirelim ya. Atın şu golü de bitirelim ya. Atın şu golü bitirelim. Maç bitti berabere. Sağlık olsun. Yenilgiden iyidir. Oynayacak mıyız bir tur daha? Oynayalım dediler. Haydi oynayalım bakalım. Abi biz galibiyet almadan bu işi bitirmeyeceğiz. Haydi bakalım. Devam. Devam devam devam. Karşı taraf yine aynı mı? Bak saklandılar herhalde. Wow. Wow. Sürdüm golü ama öldüm maalesef. Hiç sorun değil. Bak abi üçü de geliyor, dikkat edin. En sağdan geliyor. En sağdan gol atmaya geliyor. En sağdan gol atmaya geliyor. Ortayı tut. Ortayı tut. Ortaya geldim. Tekrar en sağa geldi. Abi öldürdü beni. Dikkat et. Sola gel. Sola gel. Sola gel. Sola gel. Sola gel. Sola gel. Neyse biraz önce de böyleydi. Hiç sorun değil.
Sür. Sür sür sür. Mükemmel. Abi nereye gidiyorsun? Alo. Aldık topu. Aldık topu. Öldürmezseniz topu uzaklaştıracağım. Öldürdüler. Topu uzaklaştıran. Vur onu. Çok güzel. Mükemmelsin Yunus. Sür sağdan. Sür sağdan. Sür sağdan. Sür sağdan. Hemen desteğe geliyoruz. Hemen desteğe geliyoruz. Yunus öldü. Yunus hiç sorun değil. Senin bıraktığın yerden biz devam edeceğiz. Abi aldım topu. Aldım topu. Atabilir miyiz? Birini aldım. Abi Yunus. Yunus atabilirsin o golü. Yunus atabilirsin ve mükemmelsin. Zaten adamı ben öldürmüştüm. Topu da ileriye kadar götürmüşüm. Sana sadece gol atmak kaldı. Ve golü de attın. Tebrik ederim. Bak abi adam ne güzel. Bak adam ne güzel. Saklanarak oynuyor. Götürmem lazım topu. Topu şuradan uzaklaştırmam lazım. Topu şöyle uzaklaştırdık abi. En azından bu taraflara gelmesinler. Yunus alabilirsin sen onu. İkiniz aynı anda dalın arkadaşlar. Top kimdeyse aynı anda dalın. Nereye gidiyorsun kardeş? Hayırdır? Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Biz varız burada.
There is no end, only new beginnings.
Yunus atarsın o golü. Oo, Yunus da öldü. Top gelmesin abi. Top sakın gelmesin.
Spirits are calling my name.
Mükemmelsin Yunus tekrardan. Çok güzel. Çok güzel. Vur gol olsun. Vurdu gol oldu diyelim. Vurdu gol oldu diyelim. Vur gol olsun. Vur gol olsun. Kardeş nereye geliyorsun sen? Hayırdır? Sen hayır. Abi bunu yapmayın ya. Bunu yapmayın ya. Biz bu golü nasıl yedik ya? Maalesef. Sağlık olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Brawl Stars videosuyla karşınıza geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı da unutmayalım. Teşekkür ederim. İyi günler.